Herkese merhaba arkadaşlar. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle yine iki ilmek ve katlarından yapılan bir örgü modeli göstereceğim. Bebek örgülerinde de yetişkin örgülerinde de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Yapımı da çok basit. Sadece arkada ve önde birer sıra model yapılıyor. Daha sonrasında düz örgü ve ters örgü yapılıyor. Gayet basit, bir o kadar da güzel ve gösterişli bir örgü modeli. Dilerseniz hemen modelin yapılışına geçelim. Şişim 3,5 benim. İpim de bebe yünü. İstediğiniz kalınlıkta şiş ve ip de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk sıramız ters örgü. Bu sırayı ters örgü yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Ben şu an size 20 ilmek üzerinden gösteriyorum modeli. Videonun sonunda da bitmiş halini göstereceğim. Şimdi bu sıramız ters örgü. Tamamladık. Geldik diğer tarafa. Bu tarafta ters örgü yapıyoruz. Toplamda 3 sıra ters örgü öreceğiz arkadaşlar. Bu ikinci sıramız. Bir sıra daha ters örgü öreceğiz. Ters örgü. Modelin başlangıcı olduğu için ben birkaç sıra ters örgü yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz lastik de yapabilirsiniz. Bu ters örgü yerine lastik yapabilirsiniz. Kaç sıra yapmak isterseniz. İsterseniz ben şimdi modeli size gösterdiğim için az sıra yapıyorum ama isterseniz daha fazla yapabilirsiniz ters örgüyü. Sadece modeli örgünün ön yüzünde kuruyoruz. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. O kadar arkadaşlar. Şimdi 3 sıra ters örgümüzü yaptık. Şimdi geldik örgümüzün ön yüzüne. Bir sıra düz örgü yapacağız. Bir sıra düz örgü yapacağız. Bir sırada ters örgü yapacağız. Daha sonra da modelimizi kuracağız ama her modelimizin arasında bir sıra düz, bir sıra ters örgü kesinlikle yapacağız modeli göstermesi açısından. Şimdi burası düz örgü.
Düz örgümüzü tamamladık. Geldik örgünün arka yüzüne. Ters örgü yapacağız. Son bir sıra daha. Ters örgümüz bitince de modelimizi kuracağız. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Şöyle göstereyim. Şimdi modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimizi boş alıyoruz. İpimizi arkaya aldık. Her ördüğümüz ilmeğe şöyle iki kere ipimizi doluyoruz arkadaşlar. Düz örgü örüyoruz. Örgümüzü örerken ipimizi iki kere doluyoruz. Her ilmeğimizi örerken şişimize ipi iki kere doluyoruz. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Gördüğünüz gibi her ilmeğimizi örerken iki kere ipimizi doladık. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Son kenar ilmeğimiz kalana kadar her ilmeğimizi ikişer kere dolayarak sıramızı tamamladık. Şimdi geldik örgünün arka yüzüne. İlk ilmeğimi yine boşaldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi doladığımız ilmekleri şöyle göstereyim. Şu bir, şu iki. Şu kenar ilmeğim. Bunu saymıyorum arkadaşlar. Bu iki tane ilmeğimi açtıktan sonra şöyle aradan bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu iki tane ilmeğimi düz örgü yapıyorum. Yine iki tane ilmeğim olmuş oldu.
Devam ediyoruz. 1, 2. Doladıklarımı açıyorum arkadaşlar. 2 tane ilmekten hemen sonra aradan bir ilmek çıkarıyorum ve bu iki tane ilmeğimi düz örgü örüyorum. 1, 2. Diğer şişimi aldım. Şöyle aradan çıkardım. Bu ilmeğimi de ördüm. 1, 2. Diğer şişi aldım. Hemen bu iki ilmekten sonra aradan bir ilmek çıkardım. Bu iki tane ilmeğimi düz örgü ördüm. 1, 2. 1, 2. Şöyle hemen iki tane ilmeğimi de beraber örüyorum arkadaşlar. 1, 2. Diğer şişimi aldım. 2 ilmeğimden hemen sonra battım. Şöyle devam ediyorum. Aradan ilmeğimi çıkardım. 2 ilmeğimi beraber ördüm. Modelin kurulumu bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi ön tarafını da göstereceğim zaten. Son kalan ilmeğimi de düz örgü ördüm. Şimdi şöyle göstereyim. Modelimizin kurulumu bu şekilde yapılıyor. Şimdi yine şuradaki gibi bir sıra düz, bir sıra ters örgü yapacağız. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Düz örgü yapıyoruz. Burası düz örgü. Bu modeli de dediğim gibi istediğiniz kalınlıkta şiş ve iple de yapabilirsiniz. Şimdi bir sıra düz örgü yaptık. Arkaya geldik. Bir sıra ters örgü yapıyoruz.
Şimdi bu sırayı da ters örgü olarak tamamlıyoruz. Ve modelimizin yapım aşaması bu şekilde oluyor arkadaşlar. Daha sonra tekrar videonun başına dönüyoruz. Ne yapıyoruz? İşte bir ilmeğe iki kere dolayarak örüyoruz. Videonun dediğim gibi başındaki gibi. Şimdi şöyle göstereyim size. Modelimiz bu arkadaşlar. Şöyle yine dolgulu bir model. Burası arka tarafı. Dediğim gibi hem yetişkin hem bebek örgülerinde kullanabileceğiniz bir model. Basit, pratik ama gösterişli bir model. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.